Bilim insanları uyardı. Dünya karanlığa gömülebilir. Gezegenimizin içinde bulunduğu sistemin tek yıldızı olan Güneş, dünya için son derece önemli. Ancak Güneş'te yaşanacak anlık enerji patlamaları elektronik cihazların yok olmasına sebep olabilir. Bilim insanları tarafından yapılan açıklamaya göre Güneş'te süper patlama ismi verilen şiddetli bir patlamanın yaşanabileceğinin altı çizildi. Eğer isterseniz bu konuyla ilgili biraz daha derinlere gidelim. Hazırsanız başlıyoruz. Son yıllarda uzayla ilgili çalışmalar iyice hız kazanmış durumda. Gelişen teknoloji, bilim insanlarının uzayın, yıldızların, gezegenlerin, sistemlerin sırrını çözmesinde yardımcı oluyor. Bununla birlikte oluşabilecek tehlikeler için de daha önceden haberdar edilmesini de sağlıyor. Son olarak C U Boulder'da görev alan bilim insanları dikkat çekici bir uyarıda bulundu. Gezegenimizin içinde bulunduğu sistemin tek yıldızı olan Güneş, dünya için son derece önemli. Ancak Güneş'te yaşanacak anlık enerji patlamaları elektronik cihazların yok olmasına sebep olabilir. C U Boulder'da görev alan bilim insanları tarafından yapılan açıklamaya göre Güneş'te süper patlama ismi verilen şiddetli bir patlamanın yaşanabileceğinin altı çizildi. Söz konusu patlamanın gerçekleşmesi durumunda ise dünya çapındaki elektronik aygıtların zarar görebileceği vurgulandı. Böyle bir patlamanın yörüngedeki uyduları da etkileyebileceği, bunun da küresel çapta bir soruna neden olabileceği belirtiliyor. Bahsi geçen patlamaların genellikle daha genç ve daha aktif yıldızlarda gerçekleştiği tahmin ediliyordu. Ancak son çalışma sonrası bu tarz patlamaların Güneş gibi olgun yıldızlarda da görülebileceği ortaya çıktı. Yapılan araştırmada keşfi gerçekleştiren bilim insanlarının gezegenimizin emniyetini sağlamaları için yetkililerle iletişime geçtiği bilgisine yer verildi. Bilim insanları Güneş'te süper patlama ismi verilen şiddetli bir patlamanın yaşanabileceği ve bunun gerçekleşmesi durumunda dünyadaki medeniyetin zarar görebileceği konusunda uyarılarda bulunuyorlar. Yıldızlar ara sıra yüzlerce ışık yılı uzaktan görülebilen devasa enerji patlamaları yaşarlar. Bu tür patlamalar genellikle daha genç ve daha aktif yıldızlarda gerçekleştiği için bilim insanları bugüne dek dünyanın bu konuda güvende olduğunu düşünüyorlardı. Ancak yeni keşifler Güneş gibi olgun yıldızların da bu türden yıkıcı patlamaları yaşayabileceğini öngörüyor. Böyle bir patlamanın dünyayı vurması durumunda dünya çapındaki elektronik aygıtların zarar görebileceği ortaya kondu.
Dahası böyle bir patlama dünyada yaygın elektrik kesintilerine ve yörüngedeki iletişim uydularının zarar görmesine neden olabilir. Bilim insanları böyle bir olayın bizimki gibi yaşlı ve daha sakin yıldızlarda daha nadir gerçekleşeceğini söylüyor. Ancak yeni araştırmayla birlikte patlamaların gerçekleşebileceğinden hiçbir zaman olmadığı kadar emin olan araştırmacılar bunların birkaç bin yılda bir gerçekleşmesi gerektiğini tahmin ediyorlar. Keşfi yapan bilim insanlarının yaklaşan tehlikeye karşı hazırlıklı olmaları ve dünyanın emniyetini sağlamaları için yetkililerle de iletişime geçtiği belirtiliyor. Araştırmayı Amerikan Astronomi Topluluğu'nun yıllık toplantısında sunan başyazar Yuta Notsu şunları dile getirdi. Araştırmamız süper patlamaları nadir olaylar olduğunu gösteriyor. Ancak böyle bir olayı gelecek yüzyılda yaşama ihtimalimiz bulunuyor. Bu olay ilk olarak Kepler Uzay Teleskopu aracılığıyla tespit edildi. Dünya büyüklüğünde gezegene sahip olan yıldızları arayan ve tespit etmeye çalışan teleskop, yıldızların bazen aniden çok parlak olabildiğini fark etti. Dünyadaki yaşamı tehdit edebileceği düşünülen bu hızlı ve devasa enerji patlamalarına süper patlama ismi verildi. Avrupa Uzay Ajansı'nın uzay mekiği ve Point gözlemevinden sağlanan verileri inceleyen yeni bir çalışmadaysa yıldızların yaşı arttıkça bu tür patlamalara daha az rastlandığı keşfedildi. Araştırmacılar süper patlamalar için bizimkine benzer kırk üç yıldızın ne kadar yaşlı olabildiğini ve ne kadar patlama yaşadıklarını içeren verileri değerlendirdiler. Natsu açıklamasında genç yıldızlar yaklaşık her hafta süper patlama yaşıyor. Ancak Güneş için bu süre ortalama birkaç bin yılda bir dedi. Bilim insanları ne zaman ve nasıl bir süper patlamanın dünyaya ulaşacağına dair kesin bir bilgiye sahip olmasa da eninde sonunda bunun gerçekleşeceğini belirtiyorlar. Ancak araştırmacılar dünyada kullanılan elektronik aygıtlar ve insanlığın bel bağladığı gelişmiş teknolojiyi korumak için derhal hazırlıklara başlanması gerektiğini söylüyorlar. Olayın önemine dair açıklama yapan Natsu şunları kaydetti. Eğer bir süper patlama bin yıl önce gerçekleşseydi bu muhtemelen çok büyük bir sorun olmazdı. İnsanlar sadece geniş bir kuzey ışığı görmüş olurdu. Ancak bugün elektronik cihazlarımız nedeniyle bu çok daha büyük bir sorun. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İnşallah sizlerin desteğiyle kısa zamanda beş yüz bin aboneye ulaşacağız ve inşallah bir sene gibi bir zaman diliminde de bir milyon aboneye ulaşacağız arkadaşlar. Destek verirseniz çok sevinirim. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram sayfamda paylaşıyorum. Instagram'da da çok hızlı bir şekilde yükseliyoruz arkadaşlar. Instagram olan herkesi bekliyorum. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.